Hepinize merhabalar. Şimdi önümde gördüğünüz gibi, videonun da başından anlayacağınız gibi hepsi ayrı ayrı watt değerlerine sahip ya da ayrı ayrı şarj etme değerlerine sahip diyelim. Gördüğünüz şarj aletleri. Bunların watt değerleri ne kadardır? Hangisi kaç watt değer veriyor? Hepsine tek tek bakacağız. Gördüğünüz gibi 25 wattlık. Bunlar Samsung, biliyorsunuz ki S6'da, S7'de ya da Note 4'te falan çıkan hızlı şarj. Apple'ın 87 wattlık adaptörü. Apple'ın yine 10 wattlık adaptörü. Huawei normal saat, akıllı saat adaptörü. Bir de gördüğünüz şu şekilde üçlü priz tip C'si falan var. Ayrıyetten şöyle bir şeyimiz var. Bunların hepsi kaç watt değer veriyor? Mesela şu 87 watt değer veren adaptörle Huawei mesela en düşük nedir? Bunlardan biri değil mi? Bunu işte kulaklıklarımız var. Kablosuz kulaklık. Onları şarja takacağız. 87 wattı gerçekten 87 watt olarak buna mı veriyor yoksa bunun alacağı değeri mi veriyor? Bunları ölçmek için gördüğünüz bunlarla hepsiyle tek tek test edeceğiz. Telefon, işte powerbanklere kaç watt, kulaklıktır, işte gördüğünüz akıllı saat, bunlara kaç watt değer veriyor. Bunların hepsini tek tek göreceğiz. Şunu belirteyim, bu yaptığım tamamen amatörce bir sistem ve amatörce kurulan bir deneydir. Profesyonel değildir. Bunların haricinde atıyorum Apple ürünleri bende mevcut değil. Sadece şu şarj adaptörleri mevcut. Bunları test edeceğiz. Ne kadar olacak? Değerler nedir? Ne değildir? Amatörce olduğunuz için aklınızdaki büyük ihtimalle birçok soruya da yanıt vermiş olacağız. Bunların haricinde bir de şunu belirteyim. Bizde Xiaomi'nin bir tane çakmaklık, araba çakmaklık şarj adaptörü mevcut. Onun da biraz sonra watt değerini gösteririm sizlere. O da telefon, mesela arabada telefon şarj ediyoruz genellikle. Kaç watt değer veriyor? Onlara da bakacağız. Hepsine tek tek bakalım. Hangisi ne kadar değer veriyor, ne kadar değer vermiyor, nasıldır? Tek tek inceleyeceğiz. Şimdi geçelim deneyimize.
Şimdi şu kabloyu takıyoruz. Gördüğünüz çalışıyor. Sonrasında şu kabloyu takıyoruz. Bu da görüyorsunuz çalışıyor. İkisini de şu şekilde göstereyim. İkisi de çalışıyor. Watt değerleri aynı. Şimdi tip C'den tip C'ye olanı deniyoruz arkadaşlar. Normal prizin USB'si, üçlü prizin USB'sinden deniyoruz arkadaşlar. 4 watt şarj veriyor. Tip A'dan tip C'ye deniyoruz. 5 watt değer veriyor. Şimdi gördüğünüz akıllı saat Huawei. Bakın bu şarj oluyor. 0 olduğuna bakmayın. Belki de 0.4, 0.5 o aralarda eğer ki verirse bu 1 watt'tan başladığı için göstermiyor. Onu söyleyeyim. Bir de kulaklığımız var. QCY T13 model. Tip C'den tip C ile deniyoruz. Bakın bu 1 watt verdi. Bunu çekiyoruz. Şimdi tip A'dan tip C'ye deniyoruz. Gördüğünüz ışığı yanıyor mu? Bakın şarj oluyor. Gördüğünüz gibi 0. Sıfırdan düşük büyük ihtimalle. Şunu deniyoruz. Bu da aynı şekilde 0. Büyük ihtimalle sıfırdan düşük. Tip A'dan tip C'ye. Samsung'un bakın power bank'i bu. Kaç watt? 2 watt, 2 watt veriyor. 3, 5. 5 watt değer veriyor diyelim. Sonrasında şunu deneyelim. Bu da 4 watt veriyor. Bunu geçelim. Başka da bir şey yok. Şimdi bunları denediğimize göre Gördüğünüz Samsung'un Adaptive Fast Charge. Bunlar Samsung telefonlarda çıkan Samsung'un orijinal adaptörü. İşte S9 Plus'ta, S9, S8, Note 8'lerde falan çıkan adaptörleri arkadaşlar. Bunu takıyoruz. Gördüğünüz çalışıyor. Bakalım telefona kaç watt değer verecek. Telefonda S9 Plus arkadaşlar. Ortalama 12 watt değer verdi. Kulaklıkta deniyoruz. Bakın şarj oluyor. 0 watt. Tekrar gördüğünüz gibi saatte 0 watt. Şunda deniyoruz. Samsung'un kablosuz şarjı destekleyen, bakın 15 watt. 14-15 watt. Gördüğünüz powerbank'i 10.000 mAh, 14-15 watt arasında değer veriyor. Gördüğünüz Samsung'un bu adaptörü. Şimdi Apple'ın arkadaşlar şu nerede? Evet, 10 watt değere sahip olan adaptörünü deniyoruz. Şimdi tekrar evet S9 Plus telefonumuzda deniyoruz. 9 watt değer veriyor. Gördüğünüz şarj oluyor. 0 watt değer veriyor. Aynı şekilde saate bakıyoruz. 0 watt değer veriyor. Sonrasında Powerbank'e bakıyoruz. Buna da 5, 9, 9 watt değer veriyor. Gördüğünüz bu adaptörle. Şimdi yine aynı şekilde Samsung'un 25 wattlık, şu şekilde tutayım. Samsung'un 25 wattlık adaptörü tip C'den tip C'ye. Evet. 25 wattlık Samsung'un adaptörünü gördüğünüz gibi 11 watt değer veriyor. Kulaklığa geçiyoruz. Kulaklık gördüğünüz gibi şarj oluyor. 1 watt değer veriyor. Saate bakıyoruz. Saat gördüğünüz gibi 0 watt.
Ve gördüğünüz gibi bu da şarj oluyor. Bunda da 2 watt powerbank, 8 watt değere sahip. Şimdi gördüğünüz gibi bu 87 wattlık Apple'ın tip C'den tip C'ye olan şarj adaptörüne bakacağız. Evet, 87 wattlık gördüğünüz adaptörde kulaklık. Bakın adaptörün çıkışı 87 watt, siz görmüştünüz. 1 watt kulaklıkta. Gördüğünüz yine aynı şekilde powerbank'e 8 watt veriyor. Saate gördüğünüz 1 watt'a çıktı, bir tekrar geri gitti ama 0 watt değer ortalaması. Bir tek telefonda bir sıkıntı çıkartıyor. Bunları bırakıyoruz. Elimde şöyle bir ürün var. Durdurup bakabilirsiniz. Markası budur. Bakalım bu bize yani kaç watt? Hani diyelim ki evinizde var böyle bir alet. Kullanıyorsunuz diyelim. Şimdi USB tip C'den tip C'ye diyelim. Görmüş olduğunuz değer 7 watt telefonda veriyor. Powerbank'e bakıyoruz. Powerbank'e 2 watt değer veriyor. Pardon, 7 watt. Bunda da aynı. Kulaklığa bakıyoruz. Kulaklıkta şarj oluyor. Gördüğünüz 1 watt değer alıyoruz. Saatte 0 watt değer veriyor gene. Şimdi bunu çıkartıyoruz. USB tip A olan portları ne kadar değer veriyor? Tip A gördüğünüz gibi 9 watt değer veriyor. Bunda gene değişmeyecektir. Bakın şarj oluyor. 2 watt verdi. 1 watt veriyordu. 2 watt vermeye başladı. Bunda bakalım kaç watt'a çıkacak. 3 watt'ta kaldı.
Saate bakıyoruz. Saatte de 0 watt. Herkesin evinde olabilecek aletler ile test etmeye çalıştım. Şimdi son olarak elimde drone var. Bildiğiniz gibi Mini 2 SE drone'um var. Bu drone'un adaptörleri kaç watt harcıyor ya da kaç watt istiyor? Kendisi kaç wattla şarj oluyor, kumandası kaç wattla şarj oluyor, bir de ona bakalım. Şimdi drone'un power bank'i diyelim. Bir tanesini seçtim. Şu şekilde bakabilirsiniz. Böyle. Şimdi tip A ile deneyelim şununla. Bakalım kaç watt değer verecek. Yani 2 watt değeri anca alabildik. Yakınlaştırayım. 3 watt, 4 watt. Yani çok fazla bir şey değil. 5 watt. Şimdi bunu bir de tip C'den tip C'ye deneyelim. Ne kadar şarj alıyormuş. Bakın 3 ile 2 arasında gidiyor. 4 olur mu? Oldu. Gördüğünüz gibi bunda da 4 watt. Şimdi bir de gördüğünüz şu drone'un kumandası var arkadaşlar. Kumanda kaç watt bakalım alıyor. Bu şu anda tip A'dan tip C arkadaşlar. Bunda da 5 watt. Şunu da şöylece bırakalım. Şurada gördüğünüz drone'umuz. Bakalım bu drone'un üzerinde kaç watt şarj alabileceğiz. Gördüğünüz 2 watt. Bu tip A'dan tip C. Şimdi tip C'den tip C'yi deniyoruz. Bu da 1 watt veriyor.
Şimdi bunları bir kenara bırakıyoruz. Aynı işlemi şununla yapalım. Tip A'dan tip C arkadaşlar. Gördüğünüz 17 watt değeri gördük. Bunu çekelim. Şuna bakalım. Tip A'dan tip C. 17 watt'tan sonra duruyor. Niye acaba? Tam oturmamış olabilir. Dur bir saniye. Şunun yuvasını değiştireyim. Belki yuvada sıkıntı olabilir. Bunda pek verim alamadık. 17 watt'a kadar çıkıyor. Sonrasında tekrar başlıyor. Fazla zarar vermeye gerek yok. Şuna bakalım. Burada da gördüğünüz 9 watt en fazla. Şimdi aynı işlemi 10 wattlık Apple'ın görmüş olduğunuz adaptörüyle deneyelim. Şimdi tam 10 watt alıyor. Bu tamam. Buna geliyoruz. Yani verebileceği maksimum değer 10 watt. 10 watt'ı aldı. Bunu da bir kenara koyuyoruz. Drone'un kendisine bakalım. İçinde batarya vardı. Bu da 10 watt'ı çekti. Zaten adaptör 10 watt, fazlasını vermez. Şimdi 25 watt'lık şarj adaptörü ile deneyelim.
Bakın 21 Watt'a kadar çekti. Şimdi şunu da deneyelim. 22 Watt. Bu kumanda ne kadar çekecek acaba? Bakalım. Burada kaldı. Şimdi bakıyoruz. Öncelikle bir denemem lazım. 87 Watt'lık Apple'ın şarj adaptörü arkadaşlar. Evet, 26 Watt'ta kaldı. Sonra şunu deneyelim. Yani 9-8 Watt arası. Bakalım drone üzerinde şarj edersek kaç Watt'a geliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi 23 Watt'ta bu da kaldı. Bunları bırakıyoruz. Şimdi tek deneyeceğimiz şey kaldı arkadaşlar. Şöyle bir tane 10.000 miliamperlik power bank'imiz var. Xiaomi'nin, gördüğünüz gibi micro USB ile şarj oluyor. USB-A'sı var. Şuna bakıyoruz. Acaba bu kaç watt değerle şarj edebilir? Gördüğünüz 12 watt değerinde. Kulaklığı kaç wattta şarj eder? Gördüğünüz gibi şarj oluyor. Bunda da 0 watt verdi. Saate bakalım. Saate kaç watt verecek? Saatte de sıfırın altında bir değer var. Bunu deniyoruz. 19'a çıktı. Tam çıkartıyordum. Yani 19-18 arası ama 18 watt. Kumandaya kaç watt değer verecek? Gördüğünüz gibi kumandaya değer verdi. Drone'un üzerinden şarj edersek gördüğünüz 18 watt değer verdi. Samsung'un kablosuz olarak gördüğünüz gibi power bank'i. Bu da aynı şekilde USB-A girişi, yani output'u USB-A. Bakalım bu kaç watt değer verecek. Xiaomi'nin power bank'i ile aynı değerlere sahip olabilecek mi bakalım. 13 watt değer verdi. Kulaklığı şarj ediyoruz. Gördüğünüz böyle. Buna 2 watt değer verdi.
Saate bakıyoruz. Saate gördüğünüz gene 0 watt değer verdi. Şimdi en yüksek değeri bu ve drone çekiyordu. Bakalım bunda ne kadar değer verecek. 16 watt değer verdi. Kumandaya bakıyoruz. Kumandada 10 watt değer verdi. Drone'un üzerindekine bakalım ne kadar değer verecek. 16-17 watt değerinde değer verdi. Gördüğünüz gibi masanın üzeri biraz dağıldı. Kusura bakmayın. Sizlere bu şu son zamanlarda, daha doğrusu bu demeyeyim, şu son zamanlarda herkesin watt değeridir, ne kadardır, işte hangi şarj adaptörüdür, ne kadar değer verir'e önem verdiği bir zamanda hangi cihaz kaç watt değer veriyor, nasıl şarj alıyor, işte şununla 87 wattlık adaptörle şu şarj edilebilir mi gibi bazı aklınızda kalan sorulara yanıt vermeye çalıştım. Dediğim gibi amatörce bir deneydi. Katiyen profesyonel olduğunu iddia etmiyorum. Şu adaptörde telefon şarj ederken sıkıntı çıktı. Nedenini anlayamadım. Belki de buradaki üçlü prizde sıkıntı vardır. Emin değilim. Onun için de kusura bakmayın ama 87 wattlık bir şarj adaptörü de alsanız gördüğünüz gibi bunu rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Yani bu deneyden şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Karşıdaki cihaz sizde atıyorum mesela bu en fazla 15 wattı destekliyorsa 85 ve 87 wattlık adaptörden bu 15 wattlık şarjı çekecektir. Yani sonucunda buna varmış olduk. Dediğim gibi amatörce kendimce bir deney yaptım. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış orasını bilmiyorum. Sizlerin takdirine bırakıyorum. Başka denememi istediğiniz elimde olanlar çerçevesinde söylüyorum. Eğer elimde yoksa deneme yapamam. İstediğiniz bir cihaz varsa söyleyin. Onu da test etmeye çalışayım. Ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur ya da hepsi mi doğru olur ona garanti veremiyorum. Dediğim gibi amatörce olan bir deney sistemiydi. Bunun için de kafanızda soru işareti varsa da soru işaretlerini giderdiğimi düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim.